Merhaba arkadaşlar, Meschemy Kimya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle karışımlar ünitesine giriş yapıyoruz. Konuyla ilgili PDF'i aşağıda açıklama kısmına bıraktım. Oradan indirip benimle beraber takip edebilirsiniz. Hazır buraya kadar gelmişken kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hadi arkadaşlar, hazırsak başlayalım. Karışımlar ünitesine öncelikle karışımın tanımıyla başlayalım. İki veya daha fazla saf maddenin kimyasal özelliklerini kaybetmeden ve aralarında herhangi bir oran olmadan bir araya gelmesiyle meydana gelen topluluğa biz karışım diyoruz. Karışımların bazı özellikleri var. İsterseniz onlardan bahsedelim. Nedir mesela? Karışımlar saf madde değildir. Bu bir. Başka ne var? Farklı cins taneciklerden oluşur. Bu şu demektir. Farklı cins atomlar bulunabilir. Farklı cins moleküller bulunabilir. Atom, iyon bir arada bulunabilir. İyon, molekül bir arada bulunabilir. Atom, molekül bir arada bulunabilir. Bunu arttırabiliriz arkadaşlar. Bileşenler arasında sabit bir oran yoktur. Genel olarak böyledir. Karışımlarda erime noktası, kaynama noktası ve yoğunluk arkadaşlar içerdiği madde miktarına bağlı olarak değişmektedir. Çözünen oranı değiştikçe bu dediklerimiz de değişebilmektedir. Yani sabit değildir arkadaşlar. Belirli bir formül ya da sembolleri yoktur. Karışımı oluşturan bileşenler kimyasal özelliklerini kaybetmez. Mesela aldık tuzu, suya kattık, karıştırdık, içtik. Ne olur? Tuzun tadını da alırsınız, suyun tadını da alırsınız. Özellikleri değişmiyor. Karışımın kütlesi, karışımı oluşturan bileşenlerin kütlesi toplamına eşittir. Ama hacmi her zaman eşit değildir. Buradaki değişkenlikten daha sonra bahsedeceğim. Karışımlar homojen ya da heterojen olabilir. Şimdi bununla ilgili bir detaydan bahsedelim. Bakınız burada karışımları ben sınıflandırmışım. Homojen karışımlar ve heterojen karışımlar olarak ikiye ayırmışım. Homojen karışımlara biz çözeltiler diyoruz. Bunu da detaylayacağız. Heterojen karışımları ise süspansiyon, emülsiyon, aerosol, adi karışım ve kolloid olarak da 5 kısma ayırmışız. Bunlar da süspansiyon katı sıvı heterojen karışımıdır. Emülsiyon sıvı sıvı heterojen karışımıdır. Aerosol katı gaz ya da sıvı gaz heterojen karışımıdır. Adi karışım katı katıdır. Koloidin ise bir sürü çeşidi vardır. Katı sıvı, sıvı sıvı, sıvı gaz gibi birçok çeşidi bulunmaktadır. Şimdi gelelim homojen karışımlara. Bileşimi ve özellikleri karışımın her yerinde aynı olan karışımlara biz homojen karışım ya da çözelti diyoruz. Çözeltiler tek bir madde gibi gözükür. Mesela şu anda size baktığım bir ekran var veya sizin bana baktığınız bir ekran var. Bu ekranla gözünüz arasında hava bulunmakta ama bu havayı göremiyoruz değil mi arkadaşlar? Tek bir görünüme sahip. Veya suyu aldın, şöyle kaldırdın, diğer tarafı gözüküyor. Tek bir madde var. Oysa ki çeşme suyunun içerisinde mineraller bulunmaktadır. Katı, sıvı ya da gaz halinde bulunabilirler. Birçok çözelti örneği vardır. Birazdan detaylayacağım. Çözücü ve çözünen olmak üzere iki kısımdan oluşur.
Genel olarak miktarı fazla olana biz çözücü diyoruz. Miktarı az olana ise çözünen diyoruz. Su varsa su evrensel çözücüdür. Bunu asla unutmayın. Bakınız burada da söylemişim. Miktardan bağımsız olmak koşuluyla su çözücü olarak kabul edilmektedir. Gazların oluşturduğu tüm karışımlar homojendir. Bunu asla ve asla unutmayın. Mesela şöyle örnek vereyim size. Eter suda çözünmüyor. Birbirine karışmazlar. Eter üstte kalır, su altta kalır mesela. Ama bunları gaz haline getir. Suyu da gaz haline getir. Eteri de gaz haline getir. Bunlar homojen karışır. Bir çözeltiyi beklettiğinizde dibe bir çökme gerçekleşmez. Mesela deniz tuzlu sudur. Bekleyince dibe tuz mu çöküyor? Hayır. Bir sulu çözelti veya gaz çözeltisini süzgeç kağıdından geçirirseniz hiçbir kalıntı bırakmaz. Aynen tamamen geçerler. Hiçbir kalıntı bırakmayacaktır. Çözeltilere bakınız nasıl örnekler vermişiz. Çözücü sıvı, çözünen katı. Buna en iyi örnek tuzlu su olabilir, şerbet olabilir, yani şekerli su gibi daha birçok örnek sıralayabiliriz. Çözücü sıvı, çözünen de sıvı. İkisinin de sıvı olduğu, mesela şu anda en çok kullandığımız şey dezenfektan veya kolonya dediğimiz karışım. Sıvı gaz karışımına gazlı içecekleri örnek verebiliriz. Kim bunlar? Kola, gazoz gibi karışımlar. Bunların içerisinde karbondioksit gazı bulunmaktadır. Suda karbondioksit gazı çözünür ve bu şekilde bir çözelti meydana gelir. Bakın gazın gazı çözdüğü bir çözelti türü var. Bu da hava mesela. Orada miktarı çok olan kim? Azot. Miktarı az olan kim? Oksijen, argon, karbondioksit söyleyebiliriz. O zaman ne diyebiliriz burada? N2 gazı yani azot gazı çözücü, diğer gazlar çözünen olarak ifade edebiliriz. Gazın sıvıyı çözdüğü homojen karışımlara ise nemli hava örneği verilebilmektedir. Bazı yerlerde görmüşlüğümüz vardır. Katı katı çözeltileri var. Buna ise alaşımları örnek verebiliriz. Alaşımlar katının katıyı çözdüğü karışımlardır. Homojen karışımlardır. Neye örnek verebiliriz? Çelik, lehim, tunç, bunları söyleyebiliriz. Katının sıvıyı çözdüğü. Hayda, nasıl oluyor ya? Katı sıvıyı nasıl çözecek? Şöyle çözecek arkadaşlar. Buna diş dolgusu örneğini verebiliriz. Diş dolgusunda gümüş civayı çözmektedir. Bundan dolayı böyle bir karışım oluşturmakta. O siyah diş dolguları veya da metalik diş dolguları vardır. Onlar bu şekilde yapılmaktadır. Şimdi ağzımı açıp göstermek istemiyorum. Ayıp olur. Katının gazı çözdüğü bir örnek var. Bu da böyle bir uç örnektir. Palladyum metalinin hidrojen gazını çözdüğü bir karışım vardır. Bunu örnek olarak verebiliriz. Çözelti türleri var. Bu normalde bir başlık altında yok. 10. sınıf müfredatının içerisinde bir başlık altında yok. Ama tyt müfredatında hala söylenebilecek, hatta çıkabilecek bir kısımdır. Önemlidir, burayı detaylı bir şekilde incelememiz gerekiyor. Nasıl ayırmışız biz çözelti türlerini? Elektrik iletkenliğine göre, çözünürlüğüne göre ve derişimine göre ayırmışız. Elektrik iletkenliğine göre dediğimizde ne yapmışız işte? Elektrolit yani elektriği ileten çözeltiler ya da iyonal çözelti, ortamda iyon bulunduğu için. Bir de elektrolit olmayan çözelti demişiz. Bu da moleküler çözelti olmaktadır. Çözünürlüğüne göre dediğimizde doymuş, doymamış ve aşırı doymuş çözelti var. Bunları da detaylayacağım. Derişimine göre olduğunda ise çözünen madde Miktarına bağlı olarak fazlaysa derişik, azsa seyreltik olarak birazdan ifade edeceğiz. Şimdi elektrolit çözeltiyle başlayalım. Elektrolit çözeltide suda iyonlarına ayrışarak çözünen maddeler varsa ortamda bu çözelti elektrolit çözeltidir. Yani ortamda iyon bulunan tüm çözeltiler elektrik akımını iletecektir. Buna iyonal çözelti ya da elektrolit çözelti ifadesini kullanırız. Suda iyonlarına ayrışarak çözünme olayına ise biz iyonal çözünme ifadesini kullanıyoruz. Mesela bazı örnekler vermişiz. Nedir bu? Sofra tuzunu yani NaCl'nin iyonlarına ayrışması. Suya attık, ne oldu? Sodyum artı 1 ve klor eksi 1 iyonlarına ayrıştı. Başka ne örneği vermişiz? Sülfürik asidi vermişiz. H2SO4, hidrojen iyonları ve sülfat iyonu vermiş. Sodyum hidroksit bazını vermişim. Bu da nedir? Sodyum artı 1 iyonu ve OH eksi 1 iyonu şeklinde ayrışmış. Ortamda iyon var mı? Var. O zaman elektrolit çözeltidir bunlar arkadaşlar. Zaten bunu söylüyorduk. Asitlerin, bazların ve tuzların sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Şimdi bir de elektrolit olmayan çözeltiler var. Suda iyonlarına ayrışmadan moleküler olarak çözünen maddelerin oluşturduğu çözeltilerdir bunlar. Bu tür çözünmeye biz moleküler çözünme diyoruz. Burada ortamda iyon bulunmadığı için de elektrik akımı iletilmeyecektir. Yani bu çözeltiler elektrolit olmayan çözelti olarak ifade edilmektedir. Bakın burada bazı örnekler vermişim. Nedir bu örnekler? Şekerin suda çözünmesi ve alkolün suda çözünmesi. Birkaç çeşit alkol yazmışız. İşte nedir bu? C2H5OH ve CH3OH. Bu alkoller suda molekül halinde çözünür. Hocam OH var. OH vermeyecek mi bunlar? Hayır arkadaşlar. Nasıl ki her sakallıyı dedemiz sanmıyorsak her OH olan da baz değildir arkadaşlar. Bunlar alkoldür. O yüzden suda molekül halinde çözünmektedir. Molekül halinde çözündüğü için de ortamda iyon bulundurmaz ve elektrik akımını iletmezler. Şimdi bakalım çözünürlüğüne göre çözeltiler demişiz. Ne var burada? Doymuş çözelti var. Doymuş çözeltide neyden bahsediyoruz? Belirli sıcaklık ve basınçta çözebileceği maksimum madde miktarını çözmüş olan çözeltilere biz doymuş çözelti diyoruz. Mesela bunu ben kafamdan veriyorum. Diyorum ki T santigrat derecede 100 gram suda en fazla 40 gram X çözünmektedir diyorum. Böyle bir bilgi verdim. Bu bilgi aklımızda kalsın. O zaman ben 100 gram suya 40 gram X atarsam bu çözelti ne olacaktır? Doygun olacaktır. Peki ben buraya 1 gram daha atsam ne olur? Ya arkadaş ben doydum, daha yiyemeyeceğim. Hop, dibe çökecektir. Fazlası dibe çöker. Zaten dipte katısıyla dengede ifadesini görürseniz bu çözelti doymuş çözeltidir. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Mesela bakın 100 gram suya T santigrat derecede 50 gram atarsam ne olacak? 40 gramını çözebilecek, 10 gram da dibe çökecek. Belki şu anda aklına şu gelmiş olanlar vardır. Hocam aşırı doymuş olmuyor mu? Aşırı doymuşu birazdan söyleyeceğim. Önemli bir detay var aşırı doymuşta. Doymamış çözeltiden bahsediyoruz. Bu da nedir? Belirli sıcaklık ve basınçta çözebileceğinden daha az maddeyi çözmüş olan çözeltilerdir. Mesela o bizim deminki bilgimiz yine geçerli olsun. T santigrat derecede 100 gram suda en fazla 40 gram X çözünüyor dersek. O zaman 100 gram suya T santigrat derecede 30 gram ilave edersem ne olur bu? Doymamış olur. Çünkü 40 gram çözebiliyordu. O zaman ne olacak? Bu çözelti daha 10 gram çözebilir. 11 gram atarsam ne olur? Hop 1 gramı dibe çöker. Burada mesela deseydi ki 50 gram su 10 gram X deseydi yine doymamış olurdu. Hocam niye ya? Çünkü 100 gram suda 40 değil mi? 50 gram suda ne olması lazım? 20. Ben kaç attım? 10 attım. Yine doymamış. Gelelim aşırı doymuşa. Aşırı doymuşta belirli sıcaklık ve basınçta çözebileceğinden daha fazla maddeyi çözmüş olan çözeltilerdir diyoruz. Ama bir şart var. Bir çözeltinin aşırı doymuş olabilmesi için sıcaklığında değişiklik yapmanız gerekmektedir. Önce bir sıcaklığını değiştireceksiniz. Sonra tekrar eski sıcaklığına geri getireceksiniz. Fazla madde çözmüş olacak. Yoksa durup dururken bir çözelti aşırı doygun olmaz arkadaşlar. Şöyle ifade edeyim. Ailemizde reçel yapanlar vardır. Kimler işte annemiz yapar, babaannemiz yapar, neyse artık diyelim reçel yapıyorlar. Bu reçeli yaparken ne yapıyorlar arkadaşlar? Meyveleri doğruyorlar. Üzerine şekeri boca ediyorlar. İşte bekletiyorlar. Sonra ertesi gün bir miktar su koyuyorlar üstüne. Karıştırıyorlar. Sonra ne oluyor? Dipte şöyle şeker kalıyor. Dipte katı var. Dipte katısıyla dengede olduğu için bu çözelti şu anda doygun. Aşırı doygun değil. Sonra ne yapıyoruz? Kaynatmaya başlıyoruz. Kaynıyor. Kaynama sırasında ne oluyor? O içindeki şeker çözülüyor. Aa süper. Sonra tekrar soğutuyoruz. O ilk sıcaklığa geri dönüyoruz. Normalde ilk başta dipte şeker vardı ama şimdi yok. Çökmedi değil mi? İşte bu aşırı doygun çözeltidir. Sıcaklığı değiştirerek ancak aşırı doygun çözelti yapabilirsiniz. Aşırı doygun çözeltiler kararsızdır. Herhangi bir etki sonucunda o fazla olan madde hop dibe çöker ve artık doygun çözeltiye dönüşür. Reçelin şekerlenmesinde olduğu gibi arkadaşlar. Bakalım yine aynı durumumuz geçerli olsun. T santigrat derecede 100 gram suda 40 gram X çözünüyor. Mesela ne demişiz burada? 200 gram suya 60 gram X atmışız. İkincisinde 50 gram suya 20 gram X atmışız. Üçüncüsünde 100 gram suya X'i atmışız. Bir kısmı dibe çökmüş. Şimdi yorumlayalım arkadaşlar. Normalde 100 gram suda 40 gram çözüyorsa 200 gram suda ne kadar çözecektir? 80 gram çözecektir. Bende ne kadar var? 60 gram var. O zaman bu çözelti doymamıştır. İkinciye bakalım. 100 gram suda 40 çözüyordu. 50 gram suda 20 çözer. Bende ne kadar çözülmüş? 20. O zaman doygun çözeltidir. Geldik üçüncüye. Dipte katı var mı? Var. Dipte katı varsa bu doygun çözeltidir. Bunu unutmayın. Şimdi derişimine göre çözeltileri ayırırsak burada da aynı tür çözücü ve çözünenden oluşan çözeltilerde birim çözelti kütlesine oran olarak daha fazla çözünen içeren çözeltiler derişik, daha az çözünen içerenlerse seyreltik olarak ifade edilir. Hocam Oturmadı ya. O zaman şöyle ifade edeyim. Diyelim çay içiyorsun. Bir tane arkadaşım var. Aynı bardak çayı, bir bardak çay düşün. 3 şeker atıyor. Sen 1 şeker atıyorsun. Karıştırdın. Onun çayı daha tatlıdır değil mi? İşte onun çayı daha derişik. Neden? Çünkü bu kadarcık bardağa 3 tane şeker attı. Ne oldu? Daha derişik oldu onunkisi. Seninkisi nedir onunkine göre? Seyreltiktir. Aa, benim çayım hep seyreltik. Hayır. Diyelim başka bir arkadaşım var. Yarım şeker attı. Ne oldu? Seninkisi o yarım şeker atana göre daha derişik oldu. Mesela şuradaki 3 çözeltiye bakalım. Neler var? 100 gram suda 20 gram X çözünmüş. İkincisinde 50 gram suda 15 gram X çözünmüş. Üçüncüsünde ise 200 gram suda 30 gram X çözünmüş. Ha, 30 çok. O zaman o derişik. Bakın ne dedik yukarıda? Oran olarak bakacağız. O zaman arkadaşlar böyle bir soruda size bir tavsiye. Tüm su miktarlarını eşit yapın. Mesela hepsini 100'er gram yapalım. 100 gram suda 20 gram çözünüyor birincisinde. O bir cepte dursun. İkinciye bakalım. 50 gram suda 15 çözüyorsa 100 gram suda ne kadar çözerdi oran olarak? 30 çözerdi değil mi? O da bir kalsın. Şimdi ikincisi 30. Üçüncüye bakıyoruz. 200'de 30 çözüyor. 100'de ne çözer? 15 çözer. O zaman en derişik 100 gram su oranına bakarsak eğer 30 ile 2 en derişik oldu. Sonra 1 en seyreltikte kim oldu? 3 oldu. Burada şunu söyleyebilirsiniz. Birinci çözelti ikinciden seyreltiktir, üçüncüden derişiktir şeklinde söyleyebilirsiniz. En derişik çözelti ikincisi, en seyreltik çözelti üçüncüsü. Birinci çözelti üçüncüden derişik, ikinciden seyreltiktir şeklinde söyleyebilirsiniz. Evet, geldik heterojen karışımlara. Heterojen karışımlar için ne söyleyebiliriz? Fiziksel özellik ve bileşimi karışımın her yerinde aynı olmayan karışımlara heterojen karışım denir. Heterojen karışımlarda bir madde diğerinin içerisinde dağılıyor ise bu maddeye dağılan faz, diğer maddeye ise dağıtan faz ifadesini kullanıyoruz. Genel olarak miktarı fazla olan dağıtan faz, miktarı az olan dağılan faz şeklinde ifade edilebilir. Şimdi alt başlıklarına geçelim. Süspansiyon katı sıvı heterojen karışımlar şeklinde söylenebilir. Birbiri içerisinde çözünmeyen katı ve sıvıdan oluşan heterojen karışımlara süspansiyon denilmektedir. Süspansiyonda dağıtan faz sıvıdır, dağılan faz katıdır arkadaşlar. Örnek çamurlu su diyebiliriz, naftalin su karışımı diyebiliriz, kum su karışımı diyebiliriz, tebeşirli su karışımı diyebiliriz, Türk kahvesi örneğini verebiliriz. Emülsiyondaysa birbiri içerisinde çözünmeyen sıvıların oluşturduğu heterojen karışımlardır. Burada dağılan fazla dağıtan fazla sıvıdır. Örnek olarak zeytinyağı su, benzin su, mayonez, eter su demin söylemiştim. Bu örnekleri verebiliriz. Aerosolden bahsedelim. Aerosol bir katı ya da sıvının gaz içerisinde dağılmasıyla oluşan heterojen karışımlardır. Burada dağıtan faz gazdır, dağılan faz katı ya da sıvıdır. Örnek sis, duman, sprey boya, bunun dışında böcek ilacı, deodorant, bunları örnek olarak verebiliriz. Kolloidden bahsedelim. Kolloid ise dağılan fazın dağıtan faz içerisinde gözle görülemeyecek şekilde dağılmasıyla meydana gelen bir karışım türüdür. Heterojen bir karışımdır. Hocam gözle göremiyorsak homojen değil mi? Mikroskop altında gözlemlenebiliyor. Birazdan yine bununla ilgili detaydan bahsedeceğim. Bu karışımlar homojen gibi zannedilir fakat heterojendir. Dağılan faz çıplak gözle görülmez ama mikroskop altında görülebilir. Örneklerimize bakarsak neler var? Kan var, renkli cam var, süt var, köpük var, jöle var, çalkalanmış yumurta var, krema var, sis var, mayonez var. Hocam mayonezle sisi başka yerde de söylemiştiniz. Evet doğrudur. Sonuç olarak burada sis sıvı gaz karışımıdır ama koloid gibi gözükür. Mayonez sıvı sıvıdır ama koloiddir arkadaşlar. İki tarafa da söyleyebiliriz. Koloidal karışımları tespit ederken ışık tutulur arkadaşlar. Karışıma ışık tutarız. Işığı tuttuğumuzda eğer ışık içerisinden geçtiğinde gözükmüyorsa homojen karışımdır. Eğer içerisinde ışığı görebiliyorsa demek ki içindeki parçacıklara çarpıyordur ve ışıkta saçılma meydana geliyordur. İşte bu saçılmadan dolayı da o ışık görülür hale geliyordur. Eğer içinde ışığı çizgi halinde görebiliyorsanız bu koloid karışımıdır diyebiliriz. Biz bu etkiye, bu ışığın görülmesi etkisine Tyndall etkisi diyoruz. Bunu nerede görmüşsünüzdür? Diyelim pikniğe gittiniz, mangal yapıyorsunuz. Bir baktınız ağaçların arasından ışıklar sızıyor böyle. Bu nedir işte? O Tyndall etkisidir. Burası da önemlidir. Bunu belki müfredatta görmemiş olabilirsiniz ama önemli bir detaydır. Kitaplarda falan sorulabiliyor. Test kitaplarında görmüşlüğümüz var bunları. Eğer dağılan tanecik boyutu 10 üzeri eksi 9 metreden küçükse, yani 1 nanometreden küçükse bu karışıma çözelti diyoruz. Eğer dağılan tanecik boyutu 10 üzeri eksi 6 metreden büyükse, yani 1000 nanometreden büyükse bu karışıma süspansiyon diyoruz. Eğer dağılan tanecik boyutu 10 üzeri eksi 9 metreden büyük ama 10 üzeri eksi 6 metreden küçükse, işte tam bu aralıktaysa buna da kolloid diyoruz arkadaşlar. Gelelim bir de adi karışımımız var. Adi karışım katıların oluşturduğu heterojen karışımdır. Kuru yemiş, salata, kum çakıl, daha birçok örnek sıralayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu örneğimize bakalım. Diyor ki aşağıdaki örneklerden hangisi heterojen karışım değildir? Çok önemli bir soru sordum burada. Dikkatli dinlemenizi istiyorum. Kan heterojen karışımdı. Az önce söyledik. Neydi bu? Koloidti. Türk kahvesi süspansiyondu. Heterojen karışım. Zeytinyağı su aynı şekilde heterojen karışımdı. Sis koloidti, heterojen karışımdı. Hocam buzlu su, bu da heterojen. Doğru, heterojen ama karışım değil arkadaşlar. Karışım olması için birden fazla madde içermesi lazım. Buzlu sudaysa sadece H2O var. Başka madde yok. Bundan dolayı bu saf maddedir ama heterojen saf madde diyoruz. O yüzden cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Bakalım diğer sorumuza. Yandaki kapta bulunan karışıma lazer ışığı tutulduğunda ışığın saçılarak çizgi halinde görüldüğünü söylüyor. Çizgi halinde görülüyorsa ışık, bu nedir? Bir heterojen karışımdır. O zaman bekletildiğinde çökme gözlenebilir. Homojendir? Hayır, heterojendir. Koloid olabilir? Evet, koloid olabilir. Bunun cevabı ne olacaktır? Hop, D seçeneği 1 ve 3 olacaktır. Evet arkadaşlar, konumuza burada ara veriyoruz. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.